Öldükten sonra insan bedenine ne olur?
Beden diye bize bir et görüntüsü kalır yani et kemikten oluşmuş bir şey Allah bize göstertir. Ama hakim olan ruhtur. Yani insana beden beyninde göstertilir. Bak bu etten kemikten oluşmuş vücuttur diye göstertilir. O mezara koydum falan denir. Ama asıl ölen kişi yine bedenli olarak hayatına devam ediyor. Fakat o beden bu tarz bir beden değil. Yani işte karaciğeri, pankreası falan olan bir beden olmuyor. Yine insan kolu, insan bacağı gibi olur. Mesela Cebrail de öyle. Geliyor, kas var gibi, mesela pazulu falan görünümlü. Ama bildiğiniz et olmaz o insanlarda, o varlıklarda, meleklerde. Yani alışılmışın dışında da yaralanma olmaz. Yani herhangi bir şey mesela çarpması, mesela kurşun etkilemez kurşun. Ya atom bombası patlasa yine etkilenmez. Yani meleğe etki etmez. İnsana etki eder. İnsanda etkisini gösterir. Zaten o yabancı filmler yapılıyor ya böyle hiçbir şey etki etmeyen insanlar gösteriyorlar. Oradan kaynaklanıyor, oralardan alıyorlar. Yani Tevrat'tan etkileniyorlar, İncil'den, Kur'an'dan etkilenerek hazırlıyorlar. Dolayısıyla ölenin bedeni olur zaten. Öldüğü anda bedeniyle gidiyor zaten. Yani ruh yani bulut gibi bir şey değil. Bedendir.